Selam Ay ailesi. Bugün sizlerle birlikte Okan Dönmez için galiba Sedef o, bilmiyorum. Onun için Gacha Life nasıl öğrenir videosu çektim. Çekiyorum. <laughs> Şimdi burada Okan Dönmez için söylüyorum. Burada Gacha Life'ın kendi karakteri var. 52 tane. Nasıl öğrenir diye biliyorsun. Şurada mesela nasıl hareket edeceğim. Burada animasyon şeyi var. Mesela burada el sallıyor falan. Altında gölgesi olsun mu olmasın mı diye bir şey. Buradan ben bunu seçiyorum. Buradan renkleri ayarlıyorsunuz. Ben bunu seçtim. Burada da kız erkek diye ayarlıyorsunuz. Burada da saçlar var. Şunlar böyle. Ben bundan koydum. Burada saç renkleri falan var. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Burada da göz seçebiliyorsunuz arkadaşlarım. Şuradan göz seçiyorsunuz. Buradan saç, buradan vücut şeyi. Buradan elbiseler seçiyorsunuz. Buradan da şapka falan. Ben şunu seçtim. Şu çok hoşuma gitti. Buradan koyuk seçiyorsunuz. Ben yine şundan seçtim. Nerede o? Bundan. Böyle işte. Stüdyoya gelirseniz şöyle. Bir dakika. Şuradan BG'ye basarak arka plan seçebiliyorsunuz. Mesela ben en sevdiğim arka plan göstereyim size. Zaten biliyorsunuzdur. Bu bir de bu. Ben bunu da çok seviyorum. Mesela böyle. Bir de şuradan içecek falan alabiliyorsunuz. Kılıç falan alabiliyorsunuz. Mesela burada şöyle bir yer ayarlayabiliriz. Ay. Şuradan CHAT basarak mesajlarınızı yazabiliyorsunuz. Mesela merhaba yazalım. Merhaba. Bir dakika, ağzını açalım. Şöyle. Mesela merhaba diyor. Böyle karakterimiz. Bir dakika, reklam var. Evet arkadaşlar, reklam geldi, özür dilerim. Mesela burada da karakterler var. Şuradan SLOTS'ye basarak öbür karakterleri seçebilirsiniz. Mesela burada bir sürü karakterler var. Hepsi de çok güzel gerçekten. Kendim yaptım o karakterlerin hepsini. Mesela böyle merhaba diyebiliyorsunuz. Gacha Life'e yeni başlayanlar ağzı kapalı yapıyor. Mesela merhaba yazdıklarında böyle oluyor.
Ben Gacha Life'a başladığımda öyle yapmamıştım. Direkt şöyle yapmıştım. Bir dakika. Şöyle dur bir dakika. Böyle başlamıştım. Evet, şuradan exit'e dönerek geri evinize gidebilirsiniz. Şuradan edit yazan yerden de böyle geri yapabiliyorsunuz. Yani stüdyo buradan gidebilirsiniz. Uğraşmanıza gerek yok. Şurada büyüklüğün, ay şuradan düşme animasyonu falan da yapabiliyorsunuz. Büyünme, küçülme. Öyle benim boyutum böyle olduğu için. Ve şurada da burada da büyüme küçülme var. Şurada da yani kızarma şeyi var. Ben yanağımın kızarmasını sevmediğim için. Şurada da şöyle renkler var işte. Güzel güzel renkler var. Gacha Life kendisi yapmış. Ay reklam. İşte böyle. Yani böyle kalıplar yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Ha burada da adınızı yapabiliyorsunuz. Mesela benim adım şöyle. Ay. Ay. Şöyle. Evet böyle benim adım. Yani şurada. Bu da Aras'ın yaptı. Aras yapmadı gerçi karakterini ben yaptım. Bu da benim real halim. Nerede real halim? Dur bir dakika. Ben yokum. Real halim böyle benim ama elimde şeyler kalmış. Şunları çıkartayım. Evet böyle. Güzel bence. Okan Dönmez için böyle bir tavsiye verdim. Yani umarım bir yardım dokunmuştur. Dokunduysa ne mutlu bana. Bir de burada bir daha BGG var. Oradan yine arka planı seçebiliyorsunuz. <laughs> Planı seçebiliyorsunuz. Buradan ben bunu yapmak istiyorum artık. Sedef bu arada. Şöyle. Ay. Sedef'e böyle maske taktım. Şöyle. Çok güzel karakteri var gerçekten. Sedef şanslı birisin. Böyle işte arkadaşlarım. Umarım bir yardım dokunmuştur. Şu arkadaşımıza dedim bu arada. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Bir dakika bakalım. Evet yazmış. Ha Sedef'miş tamam. Ve baba. Annem.
Evet arkadaşlar. Tamam, yazdık. Evet, Okan Dönmez. Umarım Sedef sen de umarım bir videolar yapmışsın. O zaman abone olalım. Ne yapalım yani? Böyle. Gerçekten güzel bir video, güzel videosu varmış. Neyse arkadaşlar, umarım Okan yani Sedef'e bir yardımım dokunmuştur. Umarım dokunmuştur yani şeyim. Yardımım. Dokunduysa ne mutlu bana. Neyse, bay bay.